Ticarette yeni rekorlar için rota oluşturuldu. Hedef ülkeler listesi belirlendi. Ticaret elçileri Meksika'dan Hindistan'a pek çok uzak ülkeyi ziyaret edecek. İkili ilişkiler gelişecek. İhracatla birlikte ticaret hacmi artacak.
Türkiye, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında ticaretini tarihi seviyelere taşıdı. iki bin yirmi üç yılında ihracat iki yüz elli beş milyar sekiz yüz dokuz milyon dolarla rekor kırdı. Geçen yıl Avrupa Birliği ve Körfez ülkeleri başta olmak üzere hemen her ülkeyle ticaret hacmi arttırıldı. Ticaret Bakanlığı da hem mevcut işbirliklerinin geliştirilmesi hem de yeni pazarlar için kolları sıvadı. Hedef bu yıl yaklaşık iki yüz yetmiş milyar dolarlık ihracat seviyesine ulaşabilmek. Bakanlık yeni rekorlar için rota oluşturdu. Türkiye İhracatçılar Meclisi ile hedef ülkeler listesi belirlendi. Geleneksel pazarların yanı sıra uzak ülkeler stratejisiyle farklı coğrafyalara yönelik planlar yapıldı. İlk aşamada hedef Meksika. Ticaret elçileri on dokuz yirmi iki Şubat'ta Meksika'da olacak. Tekstilden çeliğe pek çok sektörel görüşmeler yapılacak. Böylece Türkiye'nin Latin Amerika'daki ikinci büyük ticaret ortağı ile ilişkilerin geliştirilmesi sağlanacak. Mart ayında Hindistan çıkarması yapılacak. Tüm sektörleri kapsayan heyet dört sekiz Mart'ta Hindistan'da olacak. Heyetin bir sonraki durağı ise Amerika Birleşik Devletleri. on bir on beş Mart'taki ziyaret Amerika Birleşik Devletleri ile yüz milyar dolarlık ticaret hedefine katkı sağlayacak. Kazakistan ve Kırgızistan'a yönelik tüm sektörlerin dahil olduğu bir ticaret heyeti de on bir on altı Mart'ta hareket edecek. Ev tekstili sektörel heyetinin otuz Nisan beş Mayıs döneminde rotalarından biri de İtalya. Ziyaretlerin yıl boyunca sürmesi hedefleniyor.